Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Maç başladı. Ve atakları şimdilik sona erdi. Messi. Lamine Yamal kaleyi deniyor.
Oh my God.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Messi kısa oynuyor. Deniyor ve top sahipsiz kaldı. Topun dışarı çıkmasını önleyebilecek mi? Bir şans daha. Şut mu geliyor? Bitirebilecek mi? Büyük tehlike. Kullanacakları ikinci korner bu. Messi çok uzağa bakmıyor. Şut deniyor. Gol geldi.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
The goal scorer after 22 minutes is number 8, Petri.
Kaleci rakibi oynadı. İşte şans. Top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Evet, kaçınılmaz son.
Goal! After 37 minutes is number 13.
Olacak. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Düdük sonrası galibiyeti kutlamayı da ihmal etmediler. Yetenek ve çabayla kazanılmış bir galibiyet. Takımdaki herkes için güzel bir başarı.
We are glad to inform you that today's match day program.
Cristiano Ronaldo hem